Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün masamızda OFSYM, yani borsadaki koduyla O F S Y M var. Yatırımcıların kesinlikle bilmesi gereken çok önemli bir gelişme yaşandı. Şirket, kamuyu aydınlatma platformuna öyle bir geri alım programı bildirdi ki, gelin bu yüz milyon liralık hamlenin ne anlama geldiğine, hisseyi nasıl etkileyebileceğine hep birlikte bakalım. Ama durun, analize dalmadan önce o çok önemli hatırlatmayı yapmak zorundayım. Lütfen dikkat, burada duyacaklarınız kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil, amacımız sadece kamuya açık bir bilgiyi yorumlamak. Vereceğimiz bilgilerde eksiklikler, hatta yanlışlıklar olabilir. O yüzden sakın ama sakın bu bilgilere dayanarak alım ya da satım işlemi yapmayın. Çünkü olası zararlardan hiçbir şekilde sorumluluk kabul etmiyoruz. Bunu en başında netleştirelim. Peki OFSYM tam olarak ne yaptı? Bir pay geri alım programı başlattı. Bu ne demek? En basit haliyle şirketin borsaya girip kendi hisselerini, yani kendi malını toplaması demek. Şöyle düşünün, bir patronun kendi şirketine yeniden para yatırması gibi bir şey. Bu aslında piyasaya biz kendimize ve şirketimizin geleceğine güveniyoruz demenin en güçlü yollarından biridir. E peki bir şirket neden böyle bir şeye ihtiyaç duyar? Bunun arkasında çok mantıklı sebepler var. Mesela yönetim, yahu bizim hissemizin fiyatı bu olmamalı, çok daha değerli diye düşünüyor olabilir. Bu hamleyle yatırımcılara bir güven mesajı gönderirler. Fiyat düştüğünde alım yaparak hisseye bir nevi destek atarlar. Ve tabii ki kasada biriken parayı kullanmanın da en verimli yollarından biridir bu. Tamam, genel mantığı anladık. Şimdi gelelim işin en heyecanlı kısmına, yani OFSYM'in KAP'a bildirdiği o programın rakamlarına, özel detaylarına. Bakalım masada ne var? Evet, rakam bu. Dile kolay tam yüz milyon Türk lirası. Şirket yönetimi bu geri alım programı için bu kadar büyük bir fon ayırdığını resmen duyurdu. Bu öyle sıradan bir rakam değil, şirketin kendi hissesine ne kadar güvendiğini gösteren oldukça ciddi bir taahhüt. Peki bu yüz milyon liralık devasa fonla en fazla kaç adet hisse almayı planlıyorlar? Maksimum iki buçuk milyon adet. Bu da bize programın büyüklüğünü lot bazında net bir şekilde gösteriyor ve hedefin ne kadar büyük olduğunu ortaya koyuyor. Şimdi bu tablo çok ama çok önemli çünkü programın güncel durumunu bize özetliyor. Bakın bugüne kadar bir milyon adetten fazla pay zaten geri alınmış bile. Yani lafta kalmamış, işe başlamışlar. Sermaye oranı yüzde sıfır virgül yetmiş iki. Bu ne demek biliyor musunuz? Şirketin borsadaki toplam hisselerinin neredeyse yüzde birine yakını bizzat şirketin kendisi tarafından toplanmış. Bu da hedeflenen iki buçuk milyon lotun yaklaşık yüzde kırk iki buçuğunun tamamlandığı anlamına geliyor. Neredeyse yarısı bitmiş. Ve en dikkat çekici detay, şirket son alımını elli altı lira kırk kuruş seviyesinden yapmış. Bu yönetimin bu fiyatları alım için uygun gördüğünün çok net bir işareti.
Geldik zurnanın zırt dediği yere, herkesin en çok merak ettiği soruya. Bütün bu rakamlar, bu yüz milyonluk fon hisse senedinin grafiğine nasıl yansır? Bu durum bir alım etkisi mi yaratır yoksa satım etkisi mi? Ne beklemeliyiz? Şimdi samimi bir şekilde yorumlayalım. Evet, yüz milyon liralık bir alım gücünün piyasada olması, yani şirketin sürekli bir alıcı olarak tahtada beklemesi, doğal olarak bir alım baskısı yaratır ve fiyatı aşağıdan destekler. Bu kesin. Ama sakın unutmamamız gereken şeyler var. Bu bir fiyat artış garantisi değildir. Şirket yarın çıkıp ben programı durdurdum diyebilir. Ya da piyasanın genel havası çok kötü olur, endeks çakılır, o zaman bu geri alım programı tek başına fiyatı yukarı taşımaya yetmeyebilir. Yani özetle bu hisse için güçlü bir destekleyici unsur ama tek başına bir mucize beklememek lazım. Bu arada bu tarz derinlemesine analizler hoşunuza gidiyorsa size ufak bir tavsiyem olacak. Onlarca farklı analiz izleyip kafanızı karıştırmak yerine abone ol butonunun hemen yanında bir katıl butonu göreceksiniz. Oraya tıklayıp üyelere özel videolar seviyesine geldiğinizde özellikle finansal verileri çok sağlam olup grafiği de iyi durumda olan hisselerin çok daha detaylı analizlerini katıl tarafında izleyebilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Konumuza dönecek olursak, tüm bu anlattıklarımızın altındaki en temel mesaj işte bu. Şirketin yönetimi piyasaya diyor ki, biz buradayız, hissemizin arkasındayız ve onu desteklemek için yüz milyon liralık gerçek bir kaynak ayırdık. Bu, piyasa için çok net ve çok güçlü bir mesajdır. Evet, videomuzun sonuna gelirken sizden de haber bekliyoruz. Bu analiz hakkındaki olumlu ya da olumsuz görüşlerinizi yorumlar kısmına mutlaka yazın. Yorumlarda şu hisseyi de inceler misiniz diye belirtirseniz listemize alırız. Tabii ki beğen butonuna tıklamayı da ihmal etmeyin. Bir de Telegram hesabı olanları Telegram'daki Borsa Treni grubumuza da bekleriz. Ve kapanışı size bir soruyla yapmak istiyorum. Bakın, programın neredeyse yarısı tamamlanmış durumda. Sizce OFSYM yönetimi için bundan sonraki stratejik adım ne olacak? Geri kalan fonu nasıl kullanacaklar? Fiyat buralarda kalırsa alımlara devam mı ederler yoksa bir yükselişi mi beklerler? Yorumlarda fikirlerinizi gerçekten merakla bekliyorum. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.